Muhammed ya, son işte bir ayda çıktığım adam var ya, Murat.
Evet.
Ya o beni beğeniyor mu beğenmiyor mu? Yine ben triplere girdim ya. Yeterince güzel biliyorum.
Neden tribe giriyorsun ya? Adam senden 10 yaş büyük değil mi? Göbeği var adamın.
Evet. Var yani. Evet, göbeği.
Doblosuyla dolaşıyor, her an mangal yapmaya hazır gibi.
Yani seviyor eti. Falan.
Tamam da yani sen bir kendine bak, bir adama bak. Nasıl beğenmesin ya?
Yani evet, yani öyle sultanım falan diyor bana ama ben yine de ne bileyim. Ya ben son zamanlarda aslında şuralarım benim göçüyor galiba. Ondan bir tribe girdim.
Dur bir dakika.
Bir baksana. Şuralarda böyle bir şeylik oluyor sanki. Bir de şu çizgiler de var. Bak.
Aa, ben onları yorgunluktan diye düşünmüştüm ya.
Şurada çizgiler.
Aa,
Ya bir yorgunluğum da var evet. O yorgunluğuma da aslında çare bulmam gerekmiyor mu ya? Adam şimdi şuradaki çizgileri falan bile görünce şey demez mi yani? Bu kadında.
der. Doğru. O zaman bir cilt bakımına bir şeye acilen gitmen lazım senin.
Der değil mi? Evet. Bir de cildi daha gençleştirmek için şey var ya, işte PRP falan var.
Evet.
Ondan da yaptırsam mı diyorum acaba?
Bak onu kesin yaptır. Ondan sonra biraz daha genç görünmek için saçlarını yaptırabilirsin. Spora gidiyor musun sen?
Saçlar da mı kötü diyorsun?
Yani kötü demeyelim de hoş değil.
Hmm.
Spora gidiyor musun?
Saçlara da mı bir şeyler?
Bak adam elinden kaçırırsın bak böyle yaparsan.
Değil mi?
Yani komple bir değişiklik yapmamız lazım.
Murat'a.
Tabii canım.
Sonra mangala başka kızları götürüyor. Çok üzülürüm ben.
Ya.
Merhaba, ben Gülen. Yine dev bir hizmetle karşınızdayım. Bu videoda insanları kendinize nasıl aşık edersiniz ondan bahsedeceğim. Şimdi bu videoda bahsetmek istediğim konu ne biliyor musunuz? Biz bayağı bir fiziksel görünümün, fiziksel güzelliğin, işte aşkla, sevgiyle falan bayağı ilgili olduğuna inanan bir toplumda, bir kültürde aslında yaşıyoruz. Buna ben de tamamen böyle inanmıyor, tamamen bırakıyor falan değilim. Gayet gördüğünüz gibi makyajlı ve süslenerek <laughs> yapıyorum videolarımı. Ama öte yandan bu videoda sizinle konuşmak istediğim konu da şu. Gerçekten o fiziksel güzellik tek başına bir çekim için yeterli mi? Şimdi hem kendi hayat deneyimlerimden görüyorum, hem de okuduğum bir sürü kitap da buna benzer şeyler söylüyor. Gördüğüm şu, bizim ışıltımız, özgüvenimiz, kalbimizin açıklığı fiziksel görünümden belki daha da önemli. Şimdi süslenmeyelim, kendimize özen göstermeyelim vesaire demiyorum.
Onu yapmamak çok zor. Çünkü içinde yaşadığımız kültür öyle bir kültür ki o kültürün çok dışına çıkamıyorsanız benim gibi onlar önemli olmaya devam edecek hayatınızda. Ama onları kalbiniz savaşta mı yapıyorsunuz? Yani kendinizi güzel hissetmeyerek, kendinizi kötü hissederek mi yapıyorsunuz? Yoksa gerçekten daha iyi, daha mutlu hissetmek mi için yapıyorsunuz? Onu aslında biliyoruz bence neden yaptığımızı. Onları yapmaya devam ederken bir de ışıltıya, karşımızdakine nasıl bağlantı kuracağımıza da isterseniz bu videoda bakalım. Işıltı, ışıltı diyorum değil mi? Ne diyorum ya bu ışıltıyla? Bu, yani ben şimdi ışıltı dedim. Buna enerji, pozitif enerji falan da diyebilirsiniz. Şimdi ben ışıltının bayağı bir kalp açıklığıyla ilgisi olduğunu düşünüyorum. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Biz kalbimizi aslında karşımızdaki insana açtıkça onunla bayağı kalpten kalbe ve gözden göze bir bağlantı kuruyoruz. Ve karşımızdakinin de kendini açmasına, daha derin bir bağlantı kurmasına aslında müsaade ediyoruz. Bu sadece sevgililik ilişkisinde falan geçerli bir durum değil. İnsan kalbini açmayı pratik ettikçe her insanla aslında çok daha derin, çok daha içten bağlantı kurmayı görüyor. Şimdi dikkat ederseniz küçük çocuklar genelde odada böyle daha genç bir insanı yakalar ve onunla ilişki kurmaya aslında çalışır. Yani gençlikle ışıltının bir bağlantısı var. O yüzden biz aslında daha genç olmaya, daha genç görünmeye çalışıyoruz. Çünkü daha genç görünürsek daha ışıldayacağımızla ilgili bir inancımız var. Ben diyorum ki evet, gençler ışıldarlar ve gençler güzel görünürler. Onun ama kalp açıklığıyla da bir bağlantısı olabilir diyeceğim. Neden? Çünkü biz hayatta hayal kırıklıklarına uğradıkça kendimizi kapatmayı öğreniyoruz. Kendimizi kapattıkça, açmadıkça o ışıltımız da aslında kayboluyor. Şimdi hayal kırıklığına hiç mi uğramayacağız? Kalbimizi açtığımızda o kalpler kırılmayacak mı? Kırılacak. Yani hayal kırıklıklarına da uğrayacaksınız. Ona rağmen ben kalbimi açabiliyor muyum? Kalbimi gösterebiliyor muyum? O ışıltımı bütün dünyayla paylaşabiliyor muyum? Hikaye aslında oradan kaynaklı. Şimdi kalp açıklığını aslında en güzel görebileceğimiz yerlerden bir tanesi de acaba içimizdeki pozitif enerjiyi başkalarıyla paylaşabiliyor muyuz? Ya da o pozitif enerjinin yeşermesine müsaade edebiliyor muyuz?
İşte güler yüz fiziksel güzelliği çok tamamlayan ve hatta o olmayınca da aslında biz güzel ve ışıldayan varlıklar da olamıyoruz. Ben kalp açıklığının hem güler yüzle çok ilgisi, ay bunu atmak lazım, çok ilgisi olduğunu düşünüyorum. Hem de aynı zamanda neyse onu da aslında karşıya aksettirmekle. Yani burada bahsettiğim şey kendimi kötü hissederken aslında gülümsemek değil. Gülümseyebildiğimiz kadar aynı zamanda duygulandığımızı, üzüldüğümüzü karşımızdakine gösterebilmek. Yani samimiyet. Şey bilirsiniz, yani çok güzel kadınlar vardır ama enerjileri o kadar düşüktür ki bir odaya girdiklerinde sizi etkilemezler. Hatta aa o güzel mi falan dersiniz. İşte orada o enerjinin bir parçası güler yüzle ilgili. Bunu zannediyorum evrimsel bir şeyi de var, nedeni de var. Güler yüz güvendesin gibi bir sinyal veriyor karşı tarafa. O güvende olduğunu insan hissedince de işte o zaman bağlantı kurmak mümkün oluyor. Yani içinden geldiği gibi biz davrandığımızda kendimizi bütün o hayal kırıklıklarına ve travmalara karşın karşımızdakini açabildiğimizde o zaman güzel görünüyoruz. Daha da önemlisi güzel hissediyoruz. Yani özetle söylemeye çalıştığım şey şu. İnsanları kendine aşık etmek istiyorsan kendin aşk ol, kendin sevgi ol, kendin o ışıltıyı dünyayla paylaş ki insanlar da sana tıpkı bir yaz akşamı sivrisinekler gibi üşüşsünler. <laughs>